Bu bölümümüzde ekranımızda görmüş olduğumuz Sudoku'yu çözeceğiz. Çözerken de bazı taktikleri sizlere anlatmak istiyorum. Böylece hızlı bir şekilde Sudoku'yu çözebilirsiniz. Öncelikle Sudoku'muzun üzerinde üç çarpı üçlük bölümlerden dokuz tane olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bu üç çarpı üçlük her bölümde birden dokuza kadar rakamlar bulunmaktaydı. Ve hepsinden de birer taneydi. O halde dokuz tane bölüm olduğuna göre demek ki her rakamdan dokuz tane olmak zorunda. Sudoku'ya başlamadan önce en çok kullanılan rakam hangisi onu göz kararıyla bulmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz burada sekizler çok fazla göze batıyor. Yani sekizlerin sayısına baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane olmakta. O halde diğer sekizleri bulmamız daha kolay olacaktır. Çünkü toplamda dokuz tane sekizimiz vardı. Geriye dört tane kalmış. Bu dört taneden bir tanesi bulmak belki de daha kolay olabilir. İsterseniz bu şekilde değil de birden başlayarak da denemeler yapabilirsiniz. Önce birinci rakamı tercih edersiniz ve olmayan birleri bulmaya çalışırsınız. Daha sonra ikiye geçersiniz. Daha sonra üçe. Bu şekilde dokuza kadar gidebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde ilerlemeniz daha iyi olacaktır. Ben öncelikle en fazla sekiz tercih edildiği için sekizden başlamak istiyorum. Örneğin birinci üç çarpı üçlük bölümde sekiz yer almamakta. O halde burada sekiz olup olmadığını hemen tespit etmek istiyorum. Onun için yan tarafta ve alt tarafta bulunan üç çarpı üçlük karelere bakıyorum. üç çarpı üçlük karemizin yan tarafında sekiz bulunmakta. O halde buradaki satırda sekiz kesinlikle olamaz. O yüzden bütün satırı kapatıyorum. Bu şekilde tamamını kapatmanız daha iyi olacaktır. Aynı zamanda burada sekiz yoksa burada sekiz olup olmayacağını da bulabilirsiniz. Yan tarafta başka sekiz olmadığı için bu üç çarpı üçlük bölümde kareleri kapatamıyorum. Bu sefer aşağı taraftaki üç çarpı üçlük bölümlere bakıyorum. Dikkat ederseniz burada sekiz sayısı bulunmakta. Demek ki dikey bölümü bu şekilde hemen kapatıyorum. Dikkat ederseniz burada iki tane bölüm karşımıza geldi. Demek ki ikisinden herhangi birine sekiz yazılması gerekiyor. Ancak bunu tespit edemiyorum. Daha sonra diğer üç çarpı üçlük bölümlere bakıyorum. Dikkat ederseniz burada sekiz yine verilmemiş ama burayı kapatmıştım. Buranın alt tarafındaki üç çarpı üçlük bölümlere bakıyorum. Burada sekiz var. O halde dikeyden bu sekizi kapatıyorum. Burada bir sekiz daha bulunmakta. Aynı şekilde dikeyden bu bölümü kapatıyorum. Dikkat ederseniz burada sadece bir tane boşluk kaldı. Demek ki buradaki boşluğa kesinlikle sekiz gelmesi gerekiyor. Mouse'umuzun sol tuşuyla kareyi seçiyoruz ve buradaki sekiz sayısını ekliyoruz. Buradaki sekizi bulduktan sonra yataydan buranın kapanacağını sizler de görmüş olmalısınız. Böylece buraya kesinlikle sekiz geleceğini görmüş olduk. Oraya sekiz sayısını ekliyoruz. Burayı bulduktan sonra aynı şekilde dikeyden tekrar bakıyoruz. Bu bölüme kesinlikle sekiz gelemeyecek. Buradaki sekiz aynı zamanda buradaki Satırı da kapatmış oldu. Dikkat ederseniz bu üç çarpı üçlük bölümde de sekiz sayısı ortaya gelmekte. O halde burayı seçiyoruz ve sekiz sayısını ekliyoruz. Dikkat ederseniz sekiz sayısı sadece orta bölümde yok. Aynı şekilde orta bölümde yataylar ve dikeyleri bu şekilde sekiz olan yerleri kapatıyoruz. Dikkat ederseniz bu ikisi kapattığı için ortada sadece bir tane beyaz bölüm kaldı. Oraya sekiz yazıyoruz. Böylece bütün sekiz sayılarını bulmuş olduk. Burada sekiz sayısı en fazla verildiği için bütün sekizleri bulabildik. Yalnız her zaman böyle olmuyor. Bazen hiç bulamıyoruz, bazen de bir tane bulabiliyoruz. Ama dediğim gibi birden dokuza kadar da sizler de tek tek deneyebilirsiniz. Bütün sekizleri bulduk. Şimdi ekranı tekrar temizliyorum. İsterseniz bir sayısından başlayabiliriz. Örneğin sol taraftaki üç çarpı üçlük bölüme bakalım. Burada bir yok. bir olan sadece altta ve sağ tarafta bulunan bölümler. O halde burayı bulmak için burayı dikeyden kapatıyorum. Burayı da yataydan kapatıyorum. Böylece buraya bir geleceğini tespit etmiş olduk. O halde seçip bir yazıyorum. Eğer sekiz değil de önce birden başlamış olsaydık buradaki biri kesinlikle bulamazdık. Biz sekizden başladığımız için buraya sekiz geleceğini tespit ettiğimiz için artık orası kapandığından dolayı buranın kesinlikle bir olduğunu tahmin etmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi bulduğumuz sayılar diğer sayıları bulurken bize kolaylıklar sağlamakta. Başka bir olmadığı için de diğer birleri bulamayacağız. O yüzden ekranı temizliyorum. Şimdi sırayla gidecek olursak ikiye bakalım. Dikkat edecek olursanız iki sayısı dört tane bulunmakta. Yataydan ve dikeyden göz kararı bunları çizersek iki gelebilecek yerleri tespit edebiliriz. Bunu görmek için yine çizgi kullanalım. Dikkat ederseniz burada üç çarpı üçlük bölümde iki bulunmakta. Burada yok. Burada var. Demek ki burayı bulmamız daha olası olabilir. O yüzden buradaki kısmı yataydan çiziyoruz. Burayı da yataydan kapatıyoruz. Dikkat ederseniz burada iki tane bölüm kaldı. Alt tarafa baktığımız zaman burada bir iki bulunmakta. Burayı da kapattığımız zaman ikinin buraya kesinlikle geleceğini görmüş olduk. O halde orayı seçiyoruz ve iki yazıyoruz. Burada bulunan ikiyi dikeyden kapattığımız zaman şu şekilde bir çizgi oluşmakta. Orta bölümde buraya ya da buraya iki gelmek zorunda. Ama kesinliğini bilmediğimiz için yazmıyoruz. Diğer ikilere bakıyoruz. Burada üç çarpı üçlük bölümde iki bulunmamakta. Dikkat ederseniz yukarıda bir iki var. Bu hattı kapatıyoruz. Burada bir iki bulunmakta. Bu hattı da kapatıyoruz. Alt tarafta bir iki daha bulunmakta. Burayı da kapatıyoruz. Ve böylelikle buradaki üç çarpı üçlük bölümde ortaya iki geleceğini tespit etmiş olduk. Seçiyoruz ve iki yazıyoruz. Aynı şekilde buradaki yatay hattı kapatıyoruz. Dikkat ederseniz buradaki üç çarpı üçlük bölümünde buraya kesinlikle iki gelmesi gerekiyor. Seçiyoruz ve iki yapıyoruz. Buradaki üç çarpı üçlük bölümde iki sayımız yok. Yukarıdaki ikiden dikey hattı kapatıyoruz. Burada bulunan ikiden buradaki dikey hattı kapatıyoruz. Burada bir iki bulunmakta. Buradan da yatay hattı kapatıyoruz. Ve böylece buraya iki geleceğini kesinlikle görmüş olduk.
Son olarak orta bölümde ikiyi bulmamıştık. Buradaki ikiyi şu şekilde yatay hattan kapatıyoruz. Burada iki kesinlikle buraya gelmek zorunda. O yüzden oraya iki yapıyoruz. Böylece bütün üç çarpı üçlük bölümlerde iki sayısını bulmuş olduk. Ekranı temizleyebiliriz. Şimdi üç sayısını bulurken de farklı bir teknik kullanmak istiyorum. İsterseniz oyuna başlarken bu teknikle de gidebilirsiniz. Örneğin ikinci satırdaki sayılara bakalım. dört, iki, altı, bir ve sekiz sayıları bulunmakta. Dikkat ederseniz bir ve iki var. Yani sırada üçü bulmam gerekiyor. O halde buradaki bölüme üç gelebilir mi diye düşünüyorum. Dikeyden baktığım zaman burada üç bulunmakta. Demek ki buraya kesinlikle üç gelemez. Buraya geliyorum. Dikeyden baktığım zaman buraya üç gelebilir. Yani muhtemel değer üç. Hatta burada göstereyim unutmamak için. Daha sonra buraya geldiğim zaman buraya üç gelebilir mi diye düşünüyorum. Buraya gelemez. Çünkü dikeyde üç olmamasına rağmen buradaki üç çarpı üçlük bölümde üç olduğu için buraya üç yazamam. iki tane üç olacağı için hata verecektir. Demek ki buraya da gelemez. Daha sonra bu bölüme baktığım zaman da dikeyden üç olduğunu görüyoruz ve buraya kesinlikle üç gelemez. Böylelikle bu satırda sadece buraya üç gelebilir. O yüzden buraya üç yapıyorum. İsterseniz bütün satırları bu şekilde tek tek deneyebilirsiniz. Aynı zamanda bu taktiği dikey bölümler için de tek tek deneyebilirsiniz. Bu şekilde bütün satırları inceleyerek aşağı doğru inebilirsiniz. Örneğin bu satıra geldiğimiz zaman da yine üç sayısını bulabiliyoruz. Bu satırda bir, iki, dört, sekiz, yedi sayıları bulunmakta. üç gelip gelmeyeceğine bakmamız gerekiyor. Şu ikisine üç gelemez. Çünkü üç çarpı üçlük bölümde üç rakamı kullanıldığı için ikisine üç kesinlikle yazamıyoruz. Demek ki üç sayısı ya buraya ya da buraya gelmek zorunda. Dikkat ederseniz burada dikey hatta üç olduğu için buraya kesinlikle üç gelemez. O halde buraya üç yazabiliriz. Böylelikle bu satırda da üçü bulmuş olduk. İsterseniz üçten sonra diğer rakamlara da bakabilirsiniz. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş rakamını bulmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz üç çarpı üçlük bölümünde beş olduğu için bu ikisine beş gelemez. Demek ki sadece beş buraya gelmek zorunda. Daha sonra geriye altı ve dokuz rakamları kaldı. Buraya altı yazılabilir. Buraya da altı yazılabilir. dokuza baktığımız zaman dikeyde dokuz olduğu için buraya dokuz gelemez. Demek ki dokuz buraya kesinlikle gelmek zorunda. O halde buraya tek tercih olan altı sayısı gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi bu yöntem sayesinde de bütün satırı çözmüş olduk. Bu yöntemi aynı zamanda dikeyden de uygulayabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Aynı zamanda şu bölüme baktığımız zaman üç çarpı üçlük bölüme baktığımız zaman bir, iki, üç, dört sayısını göremiyoruz. O halde dört sayısı ya buraya gelecektir ya da buraya. Dikeyden dört olduğu için buraya kesinlikle dört gelemez.
Demek ki dört buraya gelmek zorunda. O halde geriye kalan tercihimiz de yedi olacaktır. Böylelikle buradaki üç çarpı üçlük bölümü de çözmüş olduk. Burada anlatmış olduğum teknik sayesinde de bütün üç çarpı üçleri tek tek bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu teknikleri ne kadar hızlı bir şekilde kullanırsanız sudoku bulmacalarını o kadar hızlı çözersiniz. Örneğin bir üstteki üç çarpı üçlük bölüme bakalım. bir, iki, üç, dört, beş rakamı bulunmamakta. O halde beş rakamı buraya gelebilir. Bakıyorum dikeyden gelme ihtimali var. beş buraya gelebilir. Yataydan ve dikeyden bakıyorum. Buraya da beş gelebilir. O halde beşi atladım, altıya geçiyorum. Buraya altı gelebilir mi? Yataydan gelemez. Çünkü burada altı olduğu için. Burayı iptal ediyorum. Buraya bakıyorum. Yataydan yine altı olduğu için iptal ediyorum. Demek ki altı sayısı kesinlikle buraya gelmesi gerekiyor. Bu üç çarpı üçlük bölümünde beş ve yedi sayıları kaldı. Demek ki bu beş ve yedi sayıları ikisinden birine gelebilir. Ama hangisine kesin geleceğini bilmediğimiz için buraya bir şey yazmıyoruz. Ama isterseniz muhtemel değerler bölümünden buraya beş ve yedi yazarak daha rahat görebilirsiniz. Eğer gerçek hayatta bu sudoku bulmacalarını çözüyorsanız kalem ve silginiz olması o yüzden çok önemli. Buraya kadar sizlere değişik şekillerde teknikleri anlatmaya çalıştım. Bu tekniklerin hepsini aynı düzeyde giderseniz kafanız karışmayacaktır. Örneğin yukarıda bulunan satırda bütün rakamları bulmaya çalışabilirsiniz. Bu şekilde alt tarafa doğru bütün satırlara denetleyerek gidersiniz. Bittikten sonra sütunlara geçersiniz. Bütün sütunlarda tek tek bu şekilde denemeler yapabilirsiniz. Daha sonra üç çarpı üçlük bölümlere bakabilirsiniz. Böylece sırayla tek tek hepsini denerseniz kafanızda karışmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi sudoku robotumuz çözümü doğru yaptığımız şeklinde ifade karşımıza çıkardı. Eğer yanlış bir seçenek olsaydı bu şekilde bir yazı karşımıza gelmeyecekti. O yüzden hatamızı düzeltmek zorunda kalacaktık. Böylece vermiş olduğum taktikler sayesinde sizler de Sudoku'nu hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.